Evet, selamlar millet, hoş geldiniz. Ben Yunus ve bu çocuk neden video atmıyor? Evet, bu çocuk video atmıyor fakat size harika bir haber getirdi. Ha, bu arada bir hafta on gün sonra yeni video gelecek, ondan endişeniz olmasın. Ee, açıklama kısmına koyduğum kanalda akşam saat e, dokuz e, ya da on civarı bir parti yayını geliyor. Ve yayın toplam iki buçuk saat sürecek. Parti, gırgır, şamata, spoiler gibi bir sürü şey yapacağız. Bu yüzden açıklama kısmındaki kanalda e, kanala e, abone olun, bekliyorum. Yayına gel yayına gelin. Harika bir yayın sizi bekliyor. Şu anda yayın başlıyor e, ekranıyla ve arka plan şarkılarıyla ve ge- e, yayın geçişleriyle uğraşıyoruz. Onlar bitince saat sekiz dokuz ya da on civarı e, yayında olacağız. E, destek olun. E, animasyonlarla alakalı ve videolarımızla alakalı bolca spoiler, eğlence içerecek. Ama önemli olan spoilerlar, eğleneceğiz. E, biraz spoiler alacaksınız. E, bir sürü güzel şey olacak. O yüzden destek verin kanala ve abone olun hemen. Sonra da yayına geçeceğiz sizlerle beraber. Çok eğlenceli olacağına dair e, söz verebilirim size, sıkılmayacaksınız. O zaman hadi baba şata faka bu oynama.